Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, sabah geldiniz.
Sen ne yapıyorsun burada?
Abi hayvanlara bakıyorsun efendi.
Neye bakıyorsun?
Hayvanlara bakıyorum.
Allah Allah. Senin burası?
Benim Allah nasip ederse önce Allah'ın, ondan sonra bizim.
Ha, iyi. Nasıl gidiyor? Sonradan mı yaptın burayı?
Yo, epey oldu yapalı.
Ha. Bu kadar mı hayvan?
Bunların anneleri, bu babaları, tanaları aşağıda.
Ha.
Oraya gidiyor.
Ha, gidiyorsun bunları.
Ha, tanalar burada yeriyor. Bunlar yavru.
Ha, güzelmiş bunlar da.
Güzel bunlar.
Başka?
Başka bir şey yok. Aşağıda tanalan var bir de.
Burası imamlar mı?
Burası Vakıf Aktaş'ın İmamlar Mahallesi.
Niye de öyle diyorlar imamın kayığına binersin diye?
Bir de eskilerin şeyi.
He.
Bilmeyiz, bilmeye kalıyor.
İyi bakalım. Acık beri gel bakalım, bir uzakta durma.
Uzakta da yer sıkacında koronada yanaşabiliyor yok, maske de yok.
Sen korona mı oldun?
Olmadım. Yok öyle bir şey.
Ee, e, tamam, yoksa bizde de yok. Biz aşımızı olduk.
Biz de olduk.
Ee, hayvanlar güzel ama.
Güzel.
Bak bak. Çağır bakalım, gelecekler mi?
Meh, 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 meh. Gelmez bunlar. Yeni koyardım burada.
Ee, bak.
Aşağıda adamlarım var. Onlara bak.
Nerede?
Adamlarım aşağıda. Erkek.
Ee, ovalar mı?
Boğalarım var. He.
Kurbanlık mı?
Kurbanlık değil. Ufak da abi. Doğru.
Ee, bak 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 tutuşuyorlar.
Evet. Şuyorlar. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel.
Ee, başka ne var yok?
Başka hiçbir yaramazlık yok işte. Tıngırdayıp duruyoruz burada ya.
Ha, işte. İyi olmuş burası da. Bir saniye.
Ya iyi oldu be.
Ya.
Vallahi idare ediyoruz.
Yağmur diyor. Gel Osman, gel oğlum.
Gel, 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 gel.
Hepsi simental galiba.
Hepsi simental ya.
Peki var mı bir diyeceğin?
Ya sağ olun, teşekkür ederim.
Köyde nasıl gidiyor hayat?
Hayat köyde güzel. Kimse yok yalnız.
He.
Köyde kimse yok. Bazı sıkıntılar oluyor ama kimse yok diye e, e, şey yapmıyorlar.
He.
Ona canım sıkılıyor. Başka bir şey değil ya. Millete, devlete. Ben de altmış yedi yaşındayım ama millete, devlete katkım olsun.
O kadar odun be. Hiç göstermiyorsun sen öyle.
Oldu tabii, oldu. Öyle göstermedi. Ben burada yaşıyorum. Doğal yaşıyorum.
He.
Malım da doğal, kendim de doğal.
Evet, ne güzel.
He.
Bak çok güzel burada. Temiz hava.
He.
Buzağlar da var.
Ya buzağlar da var, temiz hızı var. Burada yatmayla olmaz.
Senin arkadaş bunlar.
Bunlar benim arkadaş. Dostum bak şuna sevme de dur. Sevme de dur bunları.
He.
Sevme de dur. Gel aşağıda var bir dört, e, alt tane bir şeyim, mazlumum. Mazlum çok güzeller.
Erkek mi?
Erkek. Sevim.